Hadi 3, 2, 1. Tekli tekli. Oğlum babam ver ya.
Yap tekrar yap yap.
Belki ileri lazım.
İş. Oo! Oo! Güzel şey.
Bir kere değil mi? Değil mi?
Lan ben bu kameradan gördüm. 3 kere yedi.
4.
Özgür çekil oğlum, kameranın önünden çekil.
Bakacağım buna bak. Değerli izleyenler, <laughs> değerli izleyenler, tennis maçımıza hoş geldiniz. Öncelikle ilk maç Yusuf'la Kürt'ün yani.
Bu ne lan böyle?
Maç kaç maç kaç? 7. Kim yeniyor?
Biraz şöyle agresif çekim olsun.
Kim yeniyor? Ha?
Tarihi maç.
Karşılaşmada şu an 7-3'lük Kurt'un üçlüğü var. Üstünlüğü var, özür diliyorum.
Bir şey var. <laughs> Tamam. Güzel oldu. Tamam.
<laughs> İşte gördüğünüz gibi karşılaşma devam ediyor. Yusuf zor anlar yaşıyor kötü raketle.
Raketin boku çıkmak üzere sevgili.
Yusuf'un elindeki raket gerçekten çok kötü bir durumda sevgili izleyenler. Zor şartlarda tennis oynamaya çalışıyor. Bundan sonraki diğer maçımız ben ve Erdem arasında oynanacak. Bakalım ne olacak.
Özgür, reklam yapma Özgür.
Şimdi senin raketi çarpmaman lazım. Adamlar o raket varken yeniyorsun.